Avokado Dünyasından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bahçemizin güncel durumundan bahsetmek istedim. İki haftadır kanalımıza video yükleyemiyordum. Ve Türkiye'de olan gündemler yüzünden pek video da atamadık. Ağaçlarımızı bu şekilde göstereyim. Son yapılan şeylerden bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu yeni çıkan filizlerimiz olmuştu iki hafta önce. Onlara Surround V P dediğimiz ilaçtan sıktık güneş yanığı için. Yaklaşık iki gün önce de bu paslı demir suyu yapmıştık. Demir suyu. O demir suyunu sırt pompasıyla dibine sıkım uyguladık. Bahçemizin güncel durumu bu şekilde. Ağaçlarımız büyüyor. Çok güzel. Ben iki haftadır gelemiyordum. Bugüne gelmek nasip oldu. Çok memnunum. Maşallah. Büyüdükçe ağaçlarımız büyüyor. Fidelerinin dışına bayağı bir taştı. Attığımız uygulamalar, gübreler, o güneş yanığı için, filizleri korumak için sıktığımız ilaçların hepsi yani yüzde yüz diyebilirim size arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Aynı zamanda ağaçların filiz gelişimine de etkili oluyor. O Surround, Surround V P dediğimiz ilaç e, güneş yanından korurken aynı zamanda ağaçların büyümesine de etki gösteriyor. Onu aşırı sıcak günlerde oluyor. Şu an saat e, on yedi yirmi dört olmasına rağmen hava bugün kapalı. Yağmuru bekliyoruz. Normalde çok güneşli olmasına rağmen o ilaç ağaçlarımızı çok güzel bir şekilde koruyor. Bahçelerimiz biraz hortum hatları hafiften otlanmış. Onları da büyük ihtimalle yarın gelip ot makinasıyla, ot biçme makinasıyla biçeceğiz. Ağaçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Ben çok memnunum. Bakın şunu göstereyim mesela. Yeni filizleri. Yeni ağaçlarda yeni bir şey deniyoruz biz. Bu pas demir suyu. Lastiğimizi yapmıştık. Size önceki bir videoda izleyen arkadaşımız varsa bilir. Şuradan örnek olarak göstereyim. Kışın yaktığımız bu lastiğin içinden çıkan teli arkadaşlar aldık biz bir e, bidona koyduk. İçine de suyla doldurduk. Pasın, kendi paslı suyunu çıkartmasını bekledik. Yaklaşık bir ay onu bekledikten sonra e, beş litrelik su şişelerine bu paslı suyu doldurduk. Doldurduktan sonra da ağaç diplerine sıktık. Biz evde e, çetil de yetiştiriyoruz arkadaşlar. O yetiştirdiğimiz çekirdekten yetiştirdiğimiz çetillerde de aşırı bir büyüme gösterdi ve filiz gösterdi. Onlar da görür görmez denemelik yaptığımız bazı büyük e, çetillerimiz vardı. Onlar da güzel bir etki gösterir göstermez direkt buradaki ağaçlarımıza da uyguladık.
Görüntüsü bu şekilde. Gene güzel güzel filizlerimiz var. Bakın mesela şu. Havalar da güzel gidiyor. Bu dağlarda biliyorsunuz yangınlarımız oldu maalesef. Üzücü bir şekilde. Çok şükür bizim buralara gelmedi ama e, bahçesi, avokado bahçesi yanan, normal bahçesi yanan arkadaşlarımız da oldu. Onlara çok geçmiş olsun diliyoruz. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Adeta biz o günlerde bahçemizlere, bahçelerimizin kenarlarında, etraflarında nöbet tuttuk diyebilirim. Ağaçlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ileriye gidelim. İleride de videoyu kapatırım. Herhangi bir hiçbir hastalığımız yok. Çok sağlıklı bir şekilde bedenlerini de göstereyim size. Bedenleri de şu şekilde arkadaşlar. Yani yaklaşık bir parmak, iki parmak kalınlığında bu ağacımız. Ya da karpuz dikmiştik. Diktiğimiz karpuzlar da oluyor. Ama bunu bir daha e, özellikle kabak, kabak falan dikmeyin arkadaşlar. Salatalık türü avokado bahçenize dikmeyin. Çünkü bahçenize çünkü bahçenize gördüğünüz gibi biz otaya düştük. Çok şükür ağaçlarımızda herhangi bir hastalık gibi bir şey sıçramadı. Onun için ağaç bunlara da o üstünde gördüğünüz bu beyaz şeyler e, bu ağaçlarımıza sıktığımız Surround V P ilacını kabaklara da sıkmıştık. Kabaklarda gördüğünüz gibi hastalıklar oldu. Yani bu hastalıkların avokadolara sıçraması da söz konusu. O yüzden sakın sıkmayın yani ağaçlarınıza. Yani dikmeyin. Biz bu sene bir diktik. Yani o hastalanma şeyini göz önünde pek bulundurmadık. Başka bahçemize dikmeyi düşünüyoruz seneye. Bu hobilik yani. Yemek için diktik ama bu ağaçlarımızı göz önünde bulundurduk. Bir daha böyle bir hataya düşmemek için yapmayacağız. Çok şükür düşmedik de ama sizleri de uyarmak istedim. Umarım arkadaşlar video güzel olmuştur. Sizinle böyle bir şekilde konuşmak istedim. İlerleyen videolarda e, bir türlü atmak istedim ama atamadığım videodan atacağım. Bu has çeşitlerimiz olsun, Pinkerton olsun, Zutano olsun, Bacon olsun. Bu çeşitlerin özelliklerinden, yapılarından, ağaç tiplerinden bunlardan bahsedeceğim. İhracat olarak hangisi daha iyi, hangisi daha çok meyve veriyor, bunlardan bahsedeceğim. Böyle kısa kısa iki üç dakikalık videolar da atacağım.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorum kısmına elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Çok fazla yorum atan arkadaşlarımız var. Herkese ulaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir, bir önceki videolarda görmek için şu köşeye bıraktığım linkten, karttan önceki videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.